Yani yapacak bir şey yok işte. Yapacak bir şey yok. Millet de sanıyor ki hırsızlar çok iyi yaşıyorlar. Yapacak bir şey yok. Ama benim kedi de buradaymış. Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Bugün geceyi bunun içinde, dolabın içinde geçirdim. Dolapta yattım bugün. Yani mesleki deformasyon, uyur dolaba girer gibi bir şey söyleyebilirim. Saçma olacak ama geceleri dolapta uyuyorum arkadaşlar. Gönül isterdi ki biz de normal bir hayatımız olsun. Ee, güzel bir hayatımız oldu. Güllük gülistanlık hayatımız olsun ama olmadı. Oğlum ben burayı kırmıştım. Kim yaptı burayı ya? Oğlum benim evime kim giriyor ya? Bu ne şerefsizlik böyle ya. Milletin evine giriyorsanız şerefsizsinizdir ya. Ama ben hariç. Ben hariç. Ben iş için giriyorum arkadaşlar. İş için iş. Vallahi kardeşim bugün keyifler yerinde. Bugün arkadaşlar çok büyük bir iş düşünüyorum. İnşallah bakın bu, bu arada araba çalmaya diye gittim. Dört tane lastiği çaldım, arabayı çalmayı unuttum ya. <laughs> Lastikleri söktüm. Ya baktım arabayı çıkaramayacağım arkadaşlar. Tornavidayla e, İngiliz anahtarıyla arabayı dedim böyle parça parça sökeyim götüreyim. Burada birleştirecektim. Lastikleri söktüm kardeşim. Dördüncü lastiği aldım. Sen arabanın sahibi, polisi ara gel. Bu da belediyenin bakın çöp çöp şeyi bidonu, bunu da çaldım. Vallahi arkadaşlar gördüğümü çalıyorum. Bakın hakem olsam, hakem olsam da gördüğümü çalardım. Benden de güzel bir hakem olurdu. Bugün inşallah bu keyifler yerinde bugün, açık söyleyeyim. Çünkü bugün büyük bir iş yapacağım. Adamın E makinesini şeyini bile çalmışım ya. Buna olur mu ya? Bir tane evi göze kestireceğim. Ee, ama pahalı bir işçilik yapmayı düşünüyorum. E, bildiğiniz gibi yan kesiciliğimizi açtık. Yani bundan sonra arkadaşlar adamın cebinden şak şak cüzdan gitti. Adamın cebinden şak cüzdanı alacağım. Cüzdanı çekip götüreceğim kardeşim bundan sonra. Buralarda bir şey var mı bu arada bakayım. Arada sırada kendim buraya para mara unutuyorum. Ondan sonra çok seviniyorum parayı bulunca geri. Bakalım şimdi bir Black Bay'de falan bir işimiz var mı kardeşim? Özellikle şeylere bir bakalım. Böyle bir para kasmamız lazım. Bugün para yapmayı düşünüyorum. Şuradan bakın arkadaşlar. Bir tane evi gözümüze kestirelim. Böyle güzel bir evi. Mesela yüz yedi numara mesela. İyi gibi duruyor ama siz biraz pahalı, bu kadar para çıkar mı işte buradan? Mesela bir kamera ön kapı civarında, diğeri arka bahçede. Mesela bunu ben keriz miyim kardeşim? Ben bunu zaten görecektim ki, gitseydim görmüş olacaktım bunu. İşte enayilik elli dolar gitti. Ev sakin rutinlerini öğrenelim bana kalırsa. Ganimetleri de öğrenelim. Üst kattaki süper televizyon. Bak bu iyi. Sentezör alt katta dolabın içinde. Bir süper televizyon da bana yakışır bu arada. Evime de yakışır. Ee, erkek ev sakini bütün gün evde. üç ile on iki arasında uyuyor. Öküz. Adamın eşi köpeğiyle sekizde çıkıyor. onda dönüyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? sekiz ve on arasında güzel bir boşluğumuz var demek. Evde köpek var. Diğer ev güvenliği elli dolara satıyorlar. Gerek yok almamıza. Ee, bir tane de yüksek ihtimalle de kapılarda alarm vardır. Ama kardeşim tabii ki ben kapı kullanmadığım için benim için problem değil. O yüzden buraya yüz dolar vermeyeceğim. sekiz ve on arası kardeşim. O zaman sekizde bu eve giriyoruz. yüz yedi numara. Buradan süper televizyonu almadan gitmeyeceğim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bismillah çekip hırsızlığa giriyoruz. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun, gidiyorum. Oraya gideceğim şimdi, keşfimi yapacağım. Sabah sekizde gireceğim eve. Bu ne böyle ya? Bana polis arıyor. Beni polis sordu mu?
Yok.
Evet, yüz yedi numaraya doğru arabayı bir park edelim. yüz yedi numara burası arkadaşlar. İki kameramız var kardeşim. sekiz ve on arasında adamlar olmayacaklar. Güzel. Çok güzel. Ya bir de benim kargo şeyim de var. Buraya niye giremiyorum onu anlamadım ben ya. Bugün kargo kodum da var benim ya. Kargo geldi bana. Evet şimdi yavaştan başlayalım. Yok lan ne yavaştan başlaması lan. Dur sabah başlayacağız. Ulan ne yav- yavaş, o kadar yavaş olur mu lan yirmi saat önceden? Eee hırsızlık böyle bir şey işte. Hırsızlık böyle bir şey. Vallahi Arkadaşlar bana kalırsa saat yedide başlayalım biz. sekizde kadın çıkacak. Ee, sekiz ve on arasında iki saatlik bir boşluğumuz olacak. Ama bu paralel evrende, hırsız evreninde iki dakikaya tekabül eder. Neredeyse iki dakikaya tekabül eder. Arabayı kıçımla arabayı çalıştırdım ya. Şimdi drone'u yolluyorum. Drone'u almayı unut. Drone'u satmışım. Drone'um nerede? Drone'u ver. Drone kesin buradadır. Flyby drone'u ver. Başka bir şey var mı burada? El fenerini ver. Ee, bir de levye burada mı? Levye bende. Şu flyby donan kardeşim şunu. Heh. Donanma ya. İki tane kameramız var burada gördüğünüz gibi. Şak, bir tanesi gitti. Şimdi diğer kameraya, gerçi arka kameraya gerek yok ama e, saat sekize kadar şeyimiz var. Şunu da hadi çektin yavrum be. Anasını sattımın drone'u tam yerinde gitti ya. Ay tüküreceğim böyle işe ya. Arka kapıdan ben çok iyi girerim gibi geldi bana. Kadın eğer ki kadın şey değilse e, arka kapıdan çıkacağını ben düşünmüyorum. Ama köpeği alacak. Bir dakika, köpek nerede? Köpek yok. Köpeği çalmışlar. Köpek, ulan köpek kulübesi burada, köpeğin kendisi yok lan. Bu ne lan böyle? İş odaklı dizüstü bilgisayar. Böyle dışarıya dizüstü bilgisayar bırakılır mı? Anasını sattım karı geliyor. Ha gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar. Tamam tamam gidiyorlar. Evet hadi bakalım. Arkadaşlar işlem başladı. Saat on ikiye kadar boşluğumuz olacak. Kapıda alarm olabilir. Aman dikkat edin. Bir şey ötüyor şu an ama kapıyı kilitlemeyeceğim. Çünkü niye? Şurada sentezör diye bir şey varmış. Uuu bu ne lan böyle? Ulan bu şey lan. Lan orkçu oldum lan, orkçu orkçu. Büstü de aldım. Arkadaşlar bana süper televizyon lazım. Ben süper. Elektrik süpürge bana lazım. Saat sekiz otuz dokuz, ona kadar boşluğumuz var hala. Elektrikli diş fırçası. Sırt çantası doldu ya. Neyse. Oğlum bu kamerayı kim açtı ya? Alarm mı çalıyor, bana mı öyle geliyor? Ben sağır mıyım yoksa ya? Her neyse ben alayım şu televizyonu da gideyim. Beni zerre kadar ilgilendirmez ki. Süper televizyon. Evet burası. Oyun konsolu falan da var. Ama süper televizyonu bir önce bir, bir dakika şunu bir şunu bir bırakır mısın? Ha, şu camı aç. Süper televizyonu buradan atsam kırılır mı ya? Buradan alırım ben ondan sonra. Allah belanı. Tamam güzel. Şu ya olmadı ki bu hiç ya. Dur. Ben bir daha geleceğim arkadaşlar ya buraya. Vallahi ben bir daha geleceğim buraya. Oğlum ben nereye girdim lan? Ha şuradan. dokuz otuz oldu. Kadın eve dönecek ya. Oğlum ben ön kapıya mı geri geldim? Arka kapı nerede? Arka kapıya şunu aç aç şunu aç. Anasını sattım, maymuncu elimde patladı. Şunu al kardeşim. Heh tamam güzel. Ön kamera beni. Oo, ön kamera geliyor. Heh, tamam ön kamera beni tutmadı. Çekil yavrum. Son on saniyem var. Ön kapıdan gelecek karı çabuk. Çok fazla yüküm var diyor ya. Enayiye bak. Attım vallahi televizyonu. Yüksek ihtimalle kadın şu an arkamda olmalı. Bismillah, köpekle birlikte geldi bak. Tamam tamam. Ulan bu bunlar ne salak insanlar lan bu. Ha, bunların içtiği sudan mıdır kardeşim, yoksa yediği ekmekten midir nedir? Bunlar iyice kafasız oldu ya. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an inanılmaz bir yükümüz var. Orada daha bu arada kapının açık olduğunu fark edebilir o kadın birazdan. Biz yavaştan uzayalım bence. Çok fazla yüküm var. Tamam be kardeşim be, anladım be kardeşim, bir sus be. Hemen şunu ekleyelim şuraya. Ya arkadaşlar şöyle yapalım mı ya? Şunları satalım mı sizce ya? Baksana bir ton da şey var ya. Ben bir bakayım bakalım ya. Şunları satabilecek miyim? Bakın A T M de var burada. A T M'yi de ekleyeceğim zamanı gelince de.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ne yaptın be aslanım be? Black Bay'de rağbet görenleri sakın satmayalım bak ha. Bunlar Black Bay'de rağbet görüyor. Şunları satalım.
Ucuz sabit telefonu satalım. Radyoyu satalım. Elektrikli süpürgeyi sattım. Bunu sattım. Bu da bu arada bu niye Black Bay'de rağbet görmedi anlamadım onu ama. Değerli arkadaşlar, size çok hızlı bir şekilde bu maceraya nasıl katılacağınızı ve CENAZEOĞLU ailesine katılarak bütün şehri nasıl ele geçireceğinizi anlatacağım. GRANDRP'ye kayıt olmak için başta bu videonun açıklama kısmında yer alan bizim linkimize tıklayın. Açılan pencerede İngiltere ikinci server'ı seçerek üyeliğinizi oluşturun. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra oyunu indirerek kurun. Daha sonra oyuna girdiğinizde açılan karakter ekranınızda kendinize mazlum bir karakter yaratın kardeşim. Evet, bu şekilde beş saniye bakınca baldırma çakı yedim kardeşim, öyle bir şey oldu bu. Tamam, dur bir part daha getiriyorum. Şu televizyonu alır mısın? Delico, çatlak şo, şunu alır mısın koçum? Bunu. Bir bak bakalım şu televizyona sen. dört yüz dolara aldı lan köpek. Adam kazıklıyor lan bu. Oğlum kendi iade etsem televizyonu aldığım yere daha fazla para alırdım lan. Arkadaşlar bak, şu Black Bay'de e, rağbet görmeyenleri ben satacağım. Tamam mı? Bak bunlara acımayacaksın. Bak bunlara acıdığın gün acınacak duruma düşersin. Bak Black Bay'de rağbet görenleri de buraya koyacağım. Onları da gidip Black Bay'de satacağım, tamam mı? Fena değil. dört bin yedi yüz dolarlık bir şey yaptık. Ama orada bir bak, o oyun konsolu falan vardı orada. Elektrikli diş fırçası vardı. Onlar da bana çok yakışırdı ama oraya giremedim. Ben bana kalırsa bir kere daha girerim ben oraya ya. Yarın. Vallahi Deli Joe'nun dükkanda ben bir zaman geçireyim de oraya bir daha gireceğim ben. Sabaha kadar bekledim. Ee, işte avını bekleyen bir aslan gibi adeta. Sabaha kadar burada pusu yaptım. Pusuya düştüm. Kancık pusuya düştüm. Ev sahibini açık bir kapı mı gördü? Niye? Her açık kapıyı benden mi bileceksiniz? Beni ne ırgalar bu? Hangi kapı açık ya? Ben kapattım ki o kapıyı. Bakayım. Kapalı ki kapı. Yalancı. Sus yalancı, yalan söyleme sus. Ee, biri geliyor gibi geldi ama bu kapıdan. Ben şurada şu şey, bir dakika bu. İşte bakın bu taşlar hieroglif dönemden kalma. Üstlerinde yazan yazıları şöyle bir bakarsak şu çizgilerden. Değer verdik çünkü değer sandık gibi bir cümle yazıyor. Bu arada son altı saniye. altı saniye içinde bunun buradan uzaması lazım. Şu kamera şu an çalışıyor mu ya? Evet, saat sekiz. Şu anda çıkmış olması lazım. Allah. Bak beni bir kandırdılar yalnız. yedi saat. Oğlum bu kapı niye açık o zaman ya? Tamam, gayet iyi. Arkadaşlar bu arada bu adam ölü bence kardeşim. <laughs> Yani bu adamın bu kadar fazla yatmasının bir şeyi olamaz yani. Başka bir şey olamaz. Şimdi açalım arkadaşlar her yeri. Bu son patlatma kardeşim. Bunu patlatacağım, geçeceğim. Çünkü burada bayağı bir şey daha vardı. Onlar benim hoşuma gitti. Alamadım. Şimdi kalır. Eve gidince çok sinirlenirim. Elektrikli diş fırçası benim olmazsa. Hem de iki tane. Şunların ikisini de aldık. Tamam. Klozet de kırarım normalde de. Şu tuvalet kağıdını da çalayım. Bunlar da çok değerli. Neyse burada çok ucuzdur. Son bir dakikam var. Ma- markasız kulaklık, siyah deri cüzdan, inşallah içinde para vardır. Saklanma yeri, bunu boş ver. Şey vardı yukarıki katta, onu hemen alayım. Bunlar on T P on T P bana lazım değil. Adam inşallah uyanacağı tutmaz ha. Kış uykusunda ayı oğlu, ayının oğlu. Burada bir ha şu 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 şu. Generation oyun oyun konsolu. Arkadaşlar bir şey var burada. Bak bak burada bir ganimet var. Bak adam uyuyor ama ben bu tabloyu alayım gideyim. Yanlış anlama, bu bu tablo bana lazım abi. Hayırlı günler. Yanlış anlamasın, bu tablo bana lazım. Arkadaşlar tabloyu da aldım. Yavaştan aşağı insek mi? İşte açgözlülük böyle bir şey ya. Dur şunu bir şuraya. Dur şunu bir koy şuraya bakayım. Şu paraları da al, otuz dolar. Başka ne var burada? Çabuk ama çabuk çabuk, gelecekler gelecekler. Her şeyi topladım. Anasını satayım, nalbur gibi her şeyi topladım. Başka bir şey var mı? Bu ne? Abaküs. Abaküs, tamam gidiyorum ben. on on saniyem kaldı. Şuradan Şunu oğlum at şunu, at at at. At şunu, at at. Uf çok iyi. Oo çok iyi bir şey söyleyeyim. Mükemmel çıktı bu arada. Ben nereden çıkacağım? Nereden çıkacağım? Gelecekler, gelecekler. Yakalandım. Yakalandım, evet yakalandım. Yakalandım. Arkadaşlar yakalanacağım. Köpek buradan gelirse yakalanacağım. Evin içine girmiyorsa köpek. Elimde levyeyle bekleyeyim. Köpek eti, köpek eti, köpek eti. Al, al oğlum al. Köpek eti al.
Kim lan o hırsız?
Köpek eti şerefsiz. Git köpek etini şey yap. Aa köpek etine gitti. Güzel, tamam. Tamam hiçbir şey yok. Adam kalktı bak, ayı kalktı. Ayı kalktı geliyor. Tamam baktı bulamadı beni, çok güzel. Eti attım, köpek benden bir ısırık aldı ama yapacak bir şey yok. O artık bir onu bir ufak bir bedel olarak düşüneceksiniz arkadaşlar. Bana kalırsa mükemmel bir işçilik oldu. Bana kalırsa uzayalım diyorum ben. Black Bay'de satalım şu elimizdekileri bir. Sonra bir kendime ganimetler alacağım da. Ben gidiyorum Deli Joe. Deli Çoban. Geziyordu bu da. Bak bu Deli Çoban. Arkadaşlar bana kalırsa mükemmel bir işçilik yaptık. Çok çok iyiydi. Hatta yani inanılmaz. Oğlum burada neler var lan? Bu evler de çok zengin ev. Onlara da bakacağım ha. Şimdi şu Black Bay'e bir bakayım ben. Satılacak bir şey var mı? Sipariş mipariş gelmiş mi bana? Black Bay'de çünkü aha bak mikroda bak geldi. Geldi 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 geldi. Buradan parayı kırdık, çok güzel. Onun dışında değerli eşyalarda bir şey var mı? Altın büst, iMac, normal cüzdan. Bunların diğerlerini de toplarsak bunlar Black Bay'de değer görürler bu arada harbiden. Mutfakta bir şey var mı? Ben çünkü mikrodalga falan da çaldım. Ucuz radyo. Arkadaşlar bazı şeyleri götürdük. Güzel. Bazı şeyleri tamamlamışız. Bir kısım daha şey lazım. altı bin iki yüz dolar param oldu bu arada. Param çok iyi. Hell Neighbor'da bir şey var mı bu arada? Varsa ben yaparım bak ha. Bak şu iyi gibi. Fark edilmeden evin içine şüpheli bir paket yerleştir. E, kulübeyi fotoğrafla, bu kolay. Bunu yaparım. Birkaç şeyi parçala. yüz sekiz numara. yüz sekiz, yüz bir ve yüz dokuz. Gidelim onları da yapalım. Zaten o sıra çevikliği açarız. Bu aralar çalışmak istiyorum ya. Boş yatma devri bitti kardeşim ya. Boş yatmaya gelmedik ya. Bireysel emekliliğe girdim. Ee, bizim sendika olarak, Hırsızlar Sendikası olarak bireysel emeklilik sistemini başlattık. Bundan sonra hırsızlar da emekli olabilecek. Sosyal haklarımız e, güvence altında. Şükürler olsun. Eskiden böyle değil de. yüz sekiz numara nerede bu arada? Arkadaşlar yüz sekiz numarada bir şeyler parçalayacağım, kaçacağım. Çünkü öyle bir görev verildi bana. Birkaç şeyi parçala diyorlar dört yüz dolar karşılığında. Düşmanlar beni gönderdi buraya, şimdi gireceğim. Yani kapının önünde biri yoksa şu an ben maymuncukla saat on iki kırk dokuzda maymuncukla kapı açmaya çalışıyorum. Yani birkaç şeyi parça... Oğlum bu nasıl zenginlik? Köpek, tuvalet lan oğlum. Televizyon mu at? Oğlum televizyon arkadaşlar ben delirmişim ya. Bunu televizyon sandım ya. Ne oluyor lan? İçeriden sesler geliyor. Birkaç şeyi parçalayacağım şimdi de. Şuradan girsem ben buraya aslında. Yok mu yer? Ben ne yapıyorum ya böyle? Aa cam açık. Aa cam açık. Anasını sattım. Ilıcalı cinevine geldim. Bu ne biçim bir ev lan böyle yukarıda? Markasız kulaklık. Blender. Burada ateş mi yanıyor ya? Bu ne ya? Küre. Oğlum ne yanıyor lan burada? Oğlum biz nereye geldik? Valla kardeşim burada biri olabilir. O yüzden ben levyeyi elimde tutayım da önüme çıkarsa vururum. Birkaç şeyi parçalamayayım. Klozet olur mu?
Olmadı mı? Eee saklan şuraya. Ulan çok kötü kaldık ya. Çok kötü kaldık ya. Adam her yerde beni arıyor arkadaşlar. Fırıl fırıl dönüyor şerefsiz. Evde üç kattım. Polisi mi arasam, bu nasıl bir ev böyle ya? Ulan şimdi aşağı ineceğim, kesin beni bulacak bu şerefsiz ya. Bak şunu parçalayacağım şimdi. Nasıl kaçacak? Allah belanı versin. Bu ne? Bu ne? Aa, evde kimse yok gibi şu an ama. Var var var, aşağı katta ya. E bunu parçalayacağım şimdi. Kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz kardeşim. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Nereye gidiyorsun lan Deyyus?
Şerefsiz. Seninle görüşeceğim şimdi. Seninle görüşeceğim. Sen hırsızlara böyle davranırsın ha. Sen hırsızlara böyle davranırsın ha. Arkadaşlar şerefsiz beni şey yaptı kardeşim. Beni levyeyle e, hor gördü. Şimdi onun ne zaman evde olmadığını biliyorum. Ona göre gideceğim. Adam evdeyken gidiyormuşum ben. Biraz problem oldu. Şimdi hırsız dostlarımdan öğrendim. Sen saat dört ile beş arası evde değilsin. Geliyor. Bundan sonra senin azılı bir düşmanın var. Faruk Hırsızoğulları senin düşmanındır bundan sonra. Faruk Dızcıoğulları. Ben şimdi sana göstereceğim. Nerede onun evi? Nerede bunun evi? yüz sekiz numara nerede? O kadar çok sinirliyim ki. Ne kadar sinirlisiniz? Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Saat dört ile beş arasında yok. Arabayı da şuraya yapar. Oğlum bu tabloyu da çalarlar ha. Oralar burada şerefsiz çok. Tabloyu mabloyu çalarlarsa vallahi sıkıntı çıkar ha. Evet şimdi eve doğru giriyoruz. Ee, şunların hepsini bir ahşap dekor, tost makinesi, şunları falan bir koyalım. Yer kalmadı. Ay tüküreyim böyle işe. Neyse çok da şeyimiz yokmuş. Eleman dörtte dışarı çıkacak. Ben de içeri gireceğim. Ama şöyle bir bakıyorum var mı diye başka giriş. Sarmaşıklardan falan normalde tırmanırım da. Ya da arka kapısı da var mı diye bakıyorum ama yok gibi. Sadece ön kapıdan giriş var burada. Kale gibi şerefsiz de basketbol sahası gibi çevirmiş. Neden korkuyorsa artık evde de bir şeyler çeviriyor belli. Hatta arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bunu şimdiden açıp ama yo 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 yo. İçeride şuraya saklansaydım eğer belki daha kolay olabilirdi açıkçası. Yani girdiğimde eleman çıktığında en azından bir on beş yirmi saniye daha fazla sürem olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Hızlıca gireceğim. Hızlıca çıkacağım. Çok yaklaşık bir kırk saniye olacak kapıyı açtıktan sonra. Evet başlıyoruz. Eleman şimdi çıkacak. Gece nereye gidiyorsa kim bilir gece. Bak çıktı gidiyor. Nereye gidiyor kim bilir. Nereye nereye? Hadi lan. Oo, on saniye on beş saniye mi yedi zaten. Kapıyı aç, sallana sallana gidiyor ya. Böyle insanlar yüzünden ekmek yiyemiyorum ya. Vallahi ekmek yiyemiyorum. Evet eleman şak, eleman kayboldu. Arkadaşlar yaklaşık olarak kırk saniyem var. Bu kapıyı açıp kardeşim hemen yukarı çıkıp asıl önemli olan birinci işim bir şeyleri parçalamak. Yukarıdan gireceğim, camdan geri çıkacağım. Kapıyı açık bırakacağım. Yaklaşık yirmi saniyem var. Beni cinler beni tuttu. on beş saniyem kaldı. Şu an içerideyim. Koş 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 koş. Son on beş saniye. Önce aşağıdakini. Levye nerede? Önce buna şak, bunu kırdık. Aşağı kat nerede? Aşağı kat nerede? Aşağı kata nasıl iniliyor? Ya böyle evin mimarisini yapanı. Şunu al. Al. Aşağı kat nerede burada? Ya arkadaşlar bu nasıl ev? Anasını satayım böyle evim ben. Telefonu ver. Anasını satayım. Geldi. Adam geldi ya. Buradan geri çıksam ne yapacağım ben? Aşağı katı bulamadım ya. Gelmedi mi lan daha bu? Oğlum aşağı kat kesin gelecek şimdi ya. Vallahi bulamadım ya. Aşağı katı bulamadım ya. Neyse burada saklanırız da. Şöyle yapalım. En azından bizi kovalarsa koşarak kaçarım. Tepede durayım da beni yakalayamaz. Silah yoksa yakalayamaz. Ya şu aşağıdaki şeyi bulamadım arkadaşlar. Yani onu anlayamadım ben. Eleman bu arada dört ile beş Az kira ödedim ya. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Anasını sattım, adam beni gördü. Adam geliyor. Neyse ben kaçarım buradan ya. Herhalde buradan da uçamaz herhalde şey değilse. Robert Hatemo değilse, klip dansı yapmıyorsa buradan gelemez. Geliyor. Bir tanesini parçaladım, diğerini parçalayamadım ya. Ya aşağı kat dışarıdan bir yerden girişi mi var buranın acaba? Ne? Neyse sekizde şansımızı bir daha deneyeceğiz. Gireceğiz sekizde bir daha ya. Hem şunları da arabaya koyayım hazır gelmişken. Koyamıyoruz ki, yer kalmadı. on ganimet, aşağıda bir de bir şey varsa kötü olur yani. Oğlum enayi şeyi yapmayı unutmuş ya. Kapıyı kapatmayı unutmuş gerizekalı ya. Anasını satayım geliyor. Şurada oturmuş gibi yapsam bankta. Çıkıyor mu dışarı? Ne yapıyor? Kapı açık, hiç umurunda bile değil. Ne salak adam bu ya. Böyle kafasızlar bu evi nereden buluyor ya? <laughs> Vallahi arkadaşlar şu evin mimarisini anlayabilmek için şu drone'u uçuracağım. Drone'u uçuramıyorum. Drone yok çünkü bende şu an. Yani nereden aşağı iniyor olabilir ki bu ev yani? Bir yerden aşağı doğru gidiyor. Gizli bir giriş mi var acaba ya? Evet, bu arada adamın çıkmasını hesap etmek için buraya saklanma kararı aldım. Daha mantıklı olacak şimdi. Evet bakın şimdi buradan çıkacak bu enayi. Saat tam sekizde çıkması lazım. sekiz oldu. Çık artık. Aha da gidiyor. İçeride saklanıyorum bu sefer. İçeride mi ha? İçeride misin Yusuf müdürüm? İçerideyim Sarp. Allah belanı versin senin be. Senin Allah belanı versin. Nereden anladın be gerizekalı adam be. Koşup durma deli dana gibi. Köpek. İnsanlar evine girdiğinde böyle koşamazsın ya. Saygısız köpek ya. İnşallah beni bulamazlar. Polis geldi evet. Oo, polis telsizinde adım. Arıyorlar adım adım. Anderson'un evinde. Başım belada. Ya arkadaşlar aşağı indi bak. Baba nereden çıktı bu? Şuradan bir yerden çıktı. Dikkat ettiniz mi? Bir kapıyı açtı. Tamam, kafamda onu şu an ben ayarladım. Yalnız bizim iş yaş oldu. Çok kötü oldu bu. Eleman gitmeyecek şu an. Eleman gitti, polis kaldı. Böyle bir şey var mı lan? <laughs> Polis çıkmadı ki evden. Eleman gitti, geri gelecek. Şimdi saat dokuzu geçti zaten. Geri gelecek bu. Polis zaten, adam polise bıraktı evi gitti ya. Ne enayi adamlar var ya. Ne baba baba bana. Polis gidiyor arkadaşlar. Adam geri gelecek ama. Polis gitmesi bir şey değiştirmeyecek. Bir gitsin bakalım polis de, belki deneyebilirim bir şansımı. Hadi hemen. Pencereden girsem giremedim. Arkadan gireceğim tekrardan. Şimdi adam gelir melir önde sıkıntı yaşayabiliriz. En azından geldiğini görürüm. Gelen giden var mı şu an? Yok. Şimdi arkadaşlar bir yerden bir kapı açtı bu. Tamam mı? Bir yerden bir kapı açtı, oradan girdi kardeşim. yüz sekizde bodrum anahtarı tüküreceğim şimdi ya. Bodrum anahtarı, adamı levyeyle bayıltacağım. Yapacak bir şey yok. Bu işin tadı kaçtı. Şu gitarı da alayım bari gelmişken. <laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Adama levyeyle saldırma kararı aldım. Yani bodrum anahtarı lazım bana. Yatak odasında olabilir mi bodrum anahtarı diye düşünüyorum. Bana kalırsa adam da. Adam içeri girdi zaten şu an geldi. Levyeyle saldırayım bence. Yüce Rabbim yardımcım olsun. Allah belanı, ev sakininiz açık bir kapı gördü diyor. Ne deli dana gibi koşturuyor. Bu adamla bizim işimiz var ya. Vallahi işimiz var ya. Şu adam bana çektirdi ya. Vallahi çektirdi bu adam bana ya. Ben olsam vallahi veririm iki yüz üç yüz dolar, beş yüzü. Şuradan alacağım dört yüz dolar para. Şu çektiğime bak, beş gündür be kardeşim be. Ulan beş gündür buraya geliyorum. Yanda hot dogcuda hot dog yiyorum. yetmiş dolar veriyorum zaten ya. Zarardayım ya. Asını sattımın adamı. Koştu yine deli dana gibi. Dışarı kaçtı bu sefer deli. Manyak ruh hastası. Arkadaşlar bu adam şu an beni arıyor evde. Gelirse vuracağım. Geliyor mu? Allah'ım yardım et. Nereden geliyor bu? Ayak sesleri geliyor. Ya bir gidip uyusa. Gidip uyumuyor da köpek. Uyusa. Anasını sattım, adam uyumuş. Aha yan kesici. Yan kesicilik için don donandığım bütün araçları bırak. Oğlum bir dakika bir dakika bırak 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 bırak. Küreceğim yan kesiciyle. Buradaymış zaten. Adam yatıyor. <laughs> Aldım. Bodrum anahtarını aldım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Kapıyı mı açsak? Pencereyi açalım. Tamam mı?
Şu kapı açık mı? Kapı açık değil bak, kapı açık değil. Bak direkt koşacağım için kapıyı da açmam lazım. Kapıyı açtım. Adam uyanana kadar bodruma ineceğim. Tamam mı? Parçalayacağım. Bir depar atacağım kardeşim, beni yakalayamayacak. Anladınız değil mi? Şurada evet güzel. Çok güzel. İndik bodruma. İndik bodruma. Ne var oğlum? Mahzen. Mahzen. Ya sırt çantan dolu diyor ya. Ya burada bir sürü şey var oğlum. Ne sırt çantası ya? Arkadaşlar şimdi şuna vuracağım. Tamam mı? Buna vuracağım. Kaçacağım ama. Taş heykel. Bak bunlar. Bak bir dakika. Saçma şeyleri bırak. Saçma şey. Ucuz sabit telefon. Mesela bunu bırak. At bunu. Adama da bir şeyler bırakayım. Siyah gitar mesela. Bunun Black Bay'de ama davet görüyor bu. Şunu bırak. Bunu bırak. Küre bırak. Tamam mı? Şu taş heykeli versen bana. Özel yetenek puanı geldi. Bir de şu radyo güzele benziyor. Bunu alacağım. Buna başka bir şey var mı? Bu ne? Moral seviyesi mi? O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çıkış yolunu ayarladık mı arkadaşlar? Dur şaşırmamak için bir daha bakacağım. Sola döndün. Sola döndün kardeşim. Dümdüz yardırdın, tamam mı? Damdan. Sol sol. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vuruyorum. Adam uyanıp tazı gibi koşuyor köpek. O yüzden sıkıntı yaratıyor. Hadi. Haydi gittik. Koş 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 koş. Koş koş koş. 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 Lan koş. Eşşoğlunun eşeği seni. İşte böyle, işte böyle. Biz kardeşim hak etmeyen kimseye bir şey yapmayız. Allah belanı, aşağıda kal. Bak bu adamı ezdin diye yirmi dört. Polis önden çıktı. Anasını satayım. O ne öyle ya? Şimdi var ya, bunun bir şey söyleyeyim mi? Sırf bundan ötürü yakalanırsam ben kafama tüküreyim bak. Bak adamı ezdim diye beni yakalıyorlar. Gördün mü? Bak yaptıklarına bak. Bak şu an kovalamacı. Arka sokaklar Ali peşimde şu an bak. Bırakmıyor da. Bırakmıyor da peşimi. Çekil abi. Arkadaşlar benim araba da biraz az bastığı için tabii kaçamıyorum. Maşallah polis abim de iyi basıyor yani. Bugatti mi Maserati mi anasını satayım, Rolls Royce'la mı geliyor? Neyle geliyor bu ya? Allah'ım bu polis kovalamacını ben niye yaşadım şimdi ya boş yere. Aa yola giremiyor polis. Aa giremedi. Aa çayıra giremedi polis. Çayıra yayan devam ediyor. <laughs> Arkadaşlar devlet memurları şeye giremiyor. Güzel. Yola giremediler. Kaçtım. Güzel. Tamam güzel. Şuradan çıkacağım inşallah. yirmi yedi do- dolar daha gitti. Polislerden bir kurtulayım, buradan gideceğim. Polis yerimi saptadı bu arada, hayırlı olsun. Evet. Bu ne lan? Burada bir şey var. Arabayı buraya bıraksam kaçsam. Bu ne? Otomatik maymuncuk lazımmış. Burada bir şey var arkadaşlar. Bak bu ne? Otomatik maymuncuk alıp geleyim ben. Eğer pahalı bir şeyse. Ya bu ne zaman gidecek bu bir yıldız, bir de polise bak. Bir yıldızın da şeyine denk geldik. Rıza babasına denk geldik herhalde ya. Bırakmıyor peşimi ya. Bırak peşimi mutant. Soldan vuracağım şimdi. Geçeceğim soldan da. Hah tamam güzel. Hadi kardeşim uzadık. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyiydi. Çok iyiydi. Şimdi Black Bay'e bakacağım. Black Bay'de bayağı bir şey ben çaldım gibi geldi çünkü. Tencere mencere çalmışım. Elektronik olaraktan ne var bizde? Yani arkadaşlar çaldıklarımızı tamamlamamız lazım. Şu an para etmiyorlar ama. Hah mesela taş heykel mesela bak beş yüz dolar etti. Mesela beş yüz dolar o mesela. Normalde o Deli Joe'ya satmaya kalksam onu elli dolardan fazla vermez o dolandırıcı. En büyük parayı şu şeyden bekliyorum bu arada. Kaykaylar var ya bak bunlar. Alev temalı, satranç temalı, iskelet temalı. iki bin beş yüz dolar çok iyi para var orada. Bu arada özel yetenek duyma puanım da aşıldı. Koşucu mesela arkadaşlar. Az önce gördünüz mesela. Bak bu önemli bir şey. Şu koşucuyu öğreniyorum. Bundan sonra koşacağım ya. Daha hızlı koşacağım ya. Ha şöyle ya. Evet tamam. Yanlış değilsem çok basit bir işimiz kaldı. Onu da gece gece yapalım bence uyumadan. Jübilemizi yapalım.
Bak bu da mesela arkadaşlar, bu gün batımı isimli tablo, bunu da satarım şimdi. E, son bir işim kaldı yanlış değilsem. O işimizi de yapalım, öyle şey yapalım, bugünü bitirelim. Çünkü önemli bir iş. Sadece fotoğraf çekeceğiz yanlış değilsem ya. Öyle bir iş verilmişti bana ama. yüz bir numara mıydı arkadaşlar? Görevde e, bak bu klimayı tarif eti yaptık. Bir tane paket yerleştireceğim bunun içine. Tamam. Heh, Bekçi Nizamiyesini bunu yaptık ya, bunu yaptık. Wilson'un kulübesi, e, Jefferson'ın kulübesi, yerel hurdalık. Bu değil ya, bir tane fotoğraf var ya. Ben ha kulübeyi fotoğraflar yüz dokuz. Rockholt'un evi. Bunu yapalım. Neresi yüz dokuz? yüz dokuz yakındı sanki ama yanlış hatırlamıyorsam. Evet yüz dokuz, yüz dokuz. Orayı da bir fotoğraflayayım hemen. Sonra şu Deli Joe'ya malları satayım kardeşim. Aslında çok hafif bir şeyimiz kaldı. T P'miz kaldı da. Bunları da satalım ya Deli Joe'ya. Deli Joe koçum sana kafanı atayım, al. Şurayı satayım sana, bir şey yaramıyor zaten. Oğlum hepsini satma, hepsini satma, hepsini sat. Allah senin belanı versin Deli Joe. Deli Joe Allah senin belanı versin. Yanlışlıkla hepsini sata bastım. Çok büyük para kaybettim bu arada arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim, ne yapalım. Bu adamda da silah var, sürekli beni darlıyor. Bak içeride oturuyor köpek. Yani şu yüz dokuz numarayı bana fotoğrafla dendi ama oraya nasıl girerim ki? Şöyle girsek. Şöyle bir fotoğraf çeksem olur mu ya? Eski Spider-Man'lerden kim kaldı be kardeşim be? <laughs> Şöyle arkadaşlar şöyle görev tamamlandı, evet. Bu kadar basit. Çok düşünmeye gerek yok. Kaç? iki bin beş yüz altmış bir T P oldu. Allah biri, biri bir yere gidiyor, beni görebilir ha. Yanda biri gel. Allah.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Ne oluyor sana dayı? Ne oluyor sana? Allah levyeyle vururum bak ha. Senin evin mi? Hayrola? Allah Allah, kendi evi değil bir şey değil, bakıyor oradan ya bana. Öküz ya. Ya böyle adamlar yüzünden bu memleket gelişmiyor. Açık söyleyeyim arkadaşlar. Bak Allah beni duydu bu. Beni şu an kovalıyor gibi geldi ama. Evet beni şu an levyeyle kovalıyor. Silahla mı kovalıyor? Neyle kovalıyor? Yazıklar olsun ya. Neyse. Evet bence tamamız arkadaşlar ya. Yani çok güzel bir gündü. Parayı kırdık. Bak şu. Bak bu adam var ya, bu adam bak. Bak bu kargocu bak. Bunu gelecek gün kargocuya girip benim bu kargoyu almam lazım ya gelecek gün. Neyse kolay iş, hallederiz bakalım. Şu kapıyı da kapatayım. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Sendika toplantısı var gece dört buçukta. Biz sendika toplantılarını gece yapıyoruz. Zaten kalmış kırk dakika. Ona kadar şöyle biraz turlarım kardeşim arabayla. Sendika toplantısı da bir tane evde olacak. Ee, bir ev seçeceğiz, orada yapacağız. Ev, ev boş olan bir evde. Kargocuları patlatıyoruz ve artık çevikliği açmış olacağız zaten. Çok güzel bir gündü bence. Yani verimli ve sekiz bin dolar da paramız oldu. Otomatik maymuncuk falan da alalım bir, bir sonraki gün. Bakacağız. Bakacağız. Evet görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Sinan Soylu, Birkan Gezer, Ahmet Erzurum, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Ahmet Acar, Bora Arslan ve Berke Kargı'ya sonsuz teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.